Merhaba çocuklar. Bugün size bir etkinlik yapmak istiyorum. Daha doğrusu okuldayken performans görevi olarak verdiğimiz bir etkinlik. Nasıl yapılır? Ben bunu nasıl hayal ettim? Nasıl düşünürdüm? Kısacık bir yol gösterme diyelim. Çocuklar, burada asıl amaç biriktirdiğiniz kullanılabilecek atık malzemeleri kullanmak. Bakın, burada plastik oyun hamuru kaplarının kapakları var. Siz oyun hamuru, hamurlarınızı da, hamuru kutularını da kullanabilirsiniz. Burada dikiş diktiğim ipliklerin makaraları var bakın. Burada kağıt havlu kutuları, e, ruloları var. Bir bant. Bakın yine oyuncak kutuları, oyuncak parçaları. Kırtasiye malzemelerinden de bu kadarı yeterli olacaktır. İlaç kutuları konumuzla alakalı. Çocuklar, zaten bir şey yapıyorsak amacı olmalı değil mi? Boşuna yapmıyoruz. Konumuzla alakasız bir şeyi. Tamam, bazen küçük etkinlikler yapıyoruz. Sanat etkinlikleri, biraz eğlenelim, kafa dağıtalım diye ama bu etkinliğimiz hem konuyla alakalı hem de biraz eğlenelim, farklılık olsun diye yapılmış bir şey. Daha sonra çocuklar bütün bu atık malzemeleri kullandıktan sonra bakın kartonlarla kaplayabilirsiniz, süsleyebilirsiniz. Küçük oyuncaklarınızla da böyle renklendirebilirsiniz. Ben birkaç tane ayarladım buraya. Dediğim gibi bu size sadece bir yol gösterme. Hani performans ödevlerinizde olur ya böyle, işte hayalinizdeki geometri şehrini tasarlayın gibi. Ya da hayalinizde olmasın, geometrik cisimlerden bir şehir tasarlayın demiş olalım size. İşte bu malzemeleri kullanarak yapabileceksiniz çocuklar. Biraz da malzemelerimizi tanıtalım mı? Mesela şurada yine bir ilaç kutusunu kaplamışım ben. Bu bir silindir değil mi? Altı daire bakın. Kapağını çıkardığımda şu kısım çember. Bu da bir silindir. Yine bir silindir daha görüyorsunuz. Bakın. Şu mesela çocuklar, şu plastiğin kapağını açtığımda şu bir yarım küre olur değil mi? İkisini birleştirdiğimde tam bir küre elde edersiniz. Şunları birleştirdiğimde bakın. Değil mi? Böyle bir küre elde edebilirsiniz. Bir çember yine bakın. Bakın çocuklar, bir ne prizma? Şunda daha net görünüyor. Dikdörtgenler prizması var değil mi? Şurada da yine bir ne var çocuklar bakın. Kare prizma var.
Gördük mü? Kare prizma. Tabanına göre isimlendiriliyor prizmalar. Bu da bir kare prizma. Evet, dediğim gibi çocuklar kısaca bilgilendirdim. Yaparken de size bilgiler vereceğim. Keserken yine birçok şeyden faydalanacağız. Daha çok malzememiz de çıkabilir çocuklar. Siz farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Şu an benim elimde olanlar bunlardı. Bakın şurada ilginç bir şey. Onu da göstermek istiyorum size. Bakın çocuklar. Bu bir ıslak mendil kutusu kapağı. Gördük mü? Ben bunu daha önce bir oyun yapmıştım oğlum küçükken de. Yani e, bunu birçok hafıza etkinliğinde falan da kullanabilirsiniz. Atmayın bunları. Bakın böyle yapıştırıp tabana silikonla açılıp kapanabiliyor çünkü çok kullanışlı. Bunu kapı olarak değerlendirebilirsiniz yapacağınız evlerde bakın. Çok da kolay açılıp kapanıyor zaten, değil mi? Böyle yapabilirsiniz çocuklar. Evet, yapımını da kısa kısa anlatacağım. Evet çocuklar, birkaç tane binamızı yapacağız. Çok heyecanlıyım sizinle paylaşmak için. Ben bunu seçtim çocuklar. Binamızı bunun üstüne inşa edeceğim. Ee, şimdi bunu silikon tabancasıyla tutturuyorum bakın. Evet, buraya silikonu kullanırken dikkat edin çocuklar. Çok sıcak, yanabilirsiniz. Bir de şu kapağı tercih ettim. Bakın şimdi yapacağım şey çok cici olacak. Gerçekten bir geleceğin binası edasında. Şöyle çevirelim çocuklar. Daha bir düzgün olacak şeklimiz. Evet. Böylesi daha iyi. Şimdi şuraya da tekrar silikon sürmek istiyorum. Bakın bir tane binamız bu. Gördünüz mü? Bir tane binamız bu. Bence çok şirin oldu. Bir tanesi de çocuklar, daha önce ben böyle bir e, ambalajı kesmiştim küçük küçük oğlumla etkinlik yaparken. Bakın içine de bir tane led lamba koydum. Böyle oyuncaklarınızdan ya da evinizde varsa böyle süs eşyalarınızdan alabilirsiniz, kullanın yani. Ucuz bir şey de hem. Çok da pahalı bir şey değil. Bakın hem böyle etkinliğinize renk katacak çocuklar. Çok da güzel olacak. Bakın ışığını da açabilirsiniz şehrinizi oluşturduktan sonra. Bunu şöyle yapıştıralım. Dengemizi kaybetmesin. Şimdi silikon sürüyorum. Çocuklar boyama yapabilirsiniz. Ya da kendiniz ne yapabilirsiniz çocuklar? Kartonla yapıştırabilirsiniz.
Üstünü, üstlerini kapatabilirsiniz ambalajların ama ben ham kullanmak istedim siz de görün diye nelerden yaptığımı bakın. İkinci binamız da tamam. Şehrimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Bir tane daha oluşturmak istiyorum sizin için. O da şöyle buna benzer bir bina olacak. Bakın şu makaralardan şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hep böyle ama ben böyle hayal ettim. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Bakın. Eskiden bir çizgi film vardı. Çok severdim. Ona gönderme. Gördük mü? Bunu da böyle kullanacağım çocuklar. Hatırladık mı? Şunu kestiğimiz zaman bu bir yarım küreyi andırıyordu. Bu bir daire. Genelde zaten geometrik şekiller kullanmaya çalıştım. Gördük mü çocuklar? Bunları da e, tuvalet kağıdı ya da işte kağıt havlu rulosu tercih edebilirsiniz. Ya da herhangi bir ruloyu kesip yapabilirsiniz. Bakın çocuklar, bunu da sanki binanızın merdiveniymiş, kaydırağıymış gibi kullanabilirsiniz. Ya da böyle tüneller yapabilirsiniz. Evet çocuklar, topumuzu kapladım. Bu topumuz bir küre şeklindeydi, değil mi? Bakın, tek boyutlu olunca çember, uzunluğunu ölçüyorsunuz. İki boyutlu olunca daire, alanını ölçüyorsunuz. Üç boyutlu olunca da küre, hacmini ölçersiniz çocuklar. Tam şehrimizin merkezine yerleştirdim. Evet çocuklar, şimdi birkaç tane daha sizin için bina yapıyordum. Çok boş kalmasın, değil mi? Öğretmenler böyle ödevleri hiç sevmezler çocuklar. Şimdi şunu da bir oluşturmak istiyorum. Olabildiğince dolu, içeriğimiz dop dolu olmalı. Ee, bunu yapmak için bakın hep geometrik cisimleri kullanmaya çalışıyorum. Konumuzla alakalı şeyleri kullanmaya çalışıyorum. Sadece bakın şunda özgürsünüz çocuklar. İstediğiniz şekilde birleştirebilirsiniz. Ben şöyle bir bina istedim. Böyle yapmak istiyorum çocuklar. Bakın bu da bir kare prizmaydı, gördünüz mü? Şuraları sağlamlaştırıyorum çocuklar. Daha sonra bozulmaması için. Evet. Şu bağlantı yolumu da nereye yapalım çocuklar? Bu da burada olsun. Evet. Evet çocuklar, elimde bir tane böyle bir kutu var. Bu öncelikle hangi geometrik şeklimize benziyor bir bakalım. Burası köşelerinin hafif oval yapılmış. Burası bir dikdörtgene benziyor, değil mi? Bu da dikdörtgenler prizmasına benziyor. Bakın. Ben bunu gelecekte billboard olarak kullanacağım. Bir astronot. Bakın reklamı varmış. Uzaya kim gitmek ister? <laughs> Çok tabii geleceğin e, reklamları da değişecektir çocuklar. Evet, billboardumuzu buraya yapıştırdım. Şimdi bir tane daha bundan yapmak istiyorum. Bu kullandığımız bir silindir bakın. Yine bir ilaç kutusu. Ee, hemen şöyle yapıştırmak istiyorum buraları. Çok yapıştırıyorum ki tutsun çocuklar.
Çok kolay tutmuyor çünkü. Evet. Bakın çok şirin olacak. Süslemelerinizi de yaparsanız harika bir şehir elde edersiniz. Gördük mü? İkinci şeklimiz de tamam. Şimdi burada kalanlardan neler yapabilirim? Bakın burada bir bant rulon var, atığım var. Yine bir makaram var. Daha önce size tanıtırken kullandığım bir kapağım var. Bunlardan da birçok şey yapılabilir. Mesela herhangi bir yere yapıştırıp yeraltı açılabilir. Aa, size şunu da yapacaktım çocuklar. Bakın bir tane daha yine rulon. İlaç kutusu. Bakın. Sağlığımıza dikkat ediyoruz. Çok fazla ilaç kullanmıyoruz çocuklar, değil mi? Çok düzgün olmasına gerek yok çocuklar. Sonuçta ufacık hatalardan bir şey olmayacak. Emin olun. Çok da güzel görünecek. Evet çocuklar, bunu bununla bütün yapmak istedim. Bakın çok da güzel oldu değil mi? Binanın yanında. Evet çocuklar, biraz önce dediğim şu kapakları sizin için folyoyla kapladım. Şimdi ben dikdörtgenler prizmasını andırıyordu değil mi? Köşeleri sivri olsaydı. Şimdi şu şekilde koymak istiyorum. Burası şehrimizin merkezi olduğu için biraz gösterişli olsun istedim. üç dört tane kapak kaplayıp bu şekilde yapabilirsiniz çocuklar. Bakın ben bu şekilde uygun gördüm. Hatta çıkarılabiliyor bu, yapıştırmadım bile. İstediğiniz zaman değiştirebilirsiniz yerlerini. Bunları istediğiniz yere koyabilirsiniz. Hatta bunlar şey olabilirler hayalinizde. Güneş paneli gibi düşünün, tamam mı? Enerji merkezi. Şimdi şunu istiyorum. Bakın e, rastgele kağıtlar kestim. Buralarını kaplamak istiyorsanız kaplayın, tamam mı çocuklar? Birkaç yeri kaplamak istiyorum şu şekilde çocuklar. Evet çocuklar, şu şekilde rastgele rastgele şuralara yapalım. Kaplıyorum. Kestiğim şekillere dikkat ettiniz mi? Onlar da yine geometrik şekillerden. Dikdörtgen, kare, onlardan oluşuyor. Gördünüz mü? Bunu da şuraya yapıştıralım. Çok daha iyi görünecektir. Bunu da arka tarafına. O istemediğiniz görüntüler gidecektir çocuklar. Şunu da çocuklar, bir de ben kullanırken daha önce kullanılmış materyalleri kullanıyorum. Kağıtlar olsun. Bunlar daha önceden kullanılmış ödevlerde kağıtlar çocuklar. Onları tercih edin, tamam mı? Boşuna kağıt harcamanızı istemiyorum bunlar için özel olarak almanızı.
Evet. Bakın kaplıyorum. Ee, çok dediğim gibi kareler, dikdörtgenler. Özellikle görmek istediğim bu aslında ödevinizde. Ödev demeyelim de bir performans görevi diyelim, değil mi? Evet çocuklar, bakın. Burayı da kaplamak istiyorum. En azından ön tarafa gelen yüzeyleri. Gördük mü? Buraları görebiliyor musunuz? Harika. Silikon kullanmak zorunda değilsiniz çocuklar. Benim elimde bu vardı. Diğer yapıştırıcılar da çok iyi tutmadı. O yüzden sağlamlık açısından tercih ettim. Ama güvenlik açısından yanabilirsiniz. Dikkat edin. Son kez düzenlemelerimize bakalım. Birkaç ağaç, yeşil alan eklemeye çalıştım. Siz oraları elinizde varsa böyle yeşillik, ağaç, onları kullanabilirsiniz. Bakın çemberlerimden değişik bir şey yaptım oraya. <laughs> Değişik tuhaf bir şey. O da böyle enerji elde etsin. Arabalar gökyüzünde uçuyorlarmış bakın. Buralara park ediyorlar ya da uçarak gidiyorlar. Yer üstünde o kadar da çok kirlilik yok. Evlerimiz yine böyle klasik evlerimiz de var. Bakın. Yani çember, daire, küre, dikdörtgen, prizma, e, bunların e, aklınıza gelebilecek elinizde ne varsa kullanın çocuklar. Şöyle bakın, bir de şuradan çekmek istiyorum. Şöyle gördük mü? Boyayabilirsiniz bunları. Gördünüz mü çocuklar?